Coldwell Banker.
Herkese merhabalar, ben Binnur ULUĞKAY. Coldwell Banker Batı sıfır altı kırk Gayrimenkul'de gayrimenkul profesyoneliyim. Sizlere bugün İzmir'in hızla gelişen bölgelerinden biri olan Ataşehir'de yaşamın yeni başladığı muhteşem bir siteden sesleniyorum. ATAŞEHİRMODERN sitesinde bulunan göz alıcı bir daireyi tanıtacağım. Sitemizi ve dairemizi buyurun birlikte gezelim. üç etap, on dokuz blok ve bin doksan dört daireden oluşan sitemiz, açık ve kapalı spor alanları, çocuk oyun alanları, açık yüzme havuzları, yedi yirmi dört güvenliği, açık otoparkı, yürüyüş parkurları ve yeşil alanları ile sağlıklı, konforlu ve kaliteli bir yaşam sunmaktadır. ATAŞEHİRMODERN sitesi alışveriş merkezlerine, okullara, özel ve devlet hastanelerine, kafe ve restoranlara, toplu ulaşım noktalarına yürüme mesafesindedir. Bahsetmiş olduğum bütün bu özelliklerinden dolayı bu muhteşem daire yeni sahibini, yani sizleri bekliyor.
Coldwell Banker.